Bugün sizlerle Bibi açtım ve şimdi Bibi ile oynayacağız. Ee, bu arada kankam Daryl yirmi rütbe çalışıyor. Ee, bir de bugün bir mücadele geldi. Ee, ben yaptım ama bitirmedim. Aslında şunu alabilirim. Ne? Bilemiyorum ama almak istemiyorum nedense. Aslında Bibi ile iyi oynanır bu arada. Şu basket savaşında. Basket kalesi. Ve bu rozeti de alsam çok iyi olur benim için ama en sona gelelim. Ee, aslında bugün Bibi şovu yapacaktık. Zaten Bibi şovu yapıyoruz. Ama kupa gelmiyor, o sıkıntılı. O da sorunumuz değil. Bu arada bu aralar video gelmiyordu, bunu fark ettim. Ve şimdi aradan yine video gelmeye devam ediyor. Abi. What? What the? Bu arada Stumble Guys on birinci bölüm gelecek. onuncu bölümde tavşan günü falan gelmişti. Ücretsiz elmas gelmişti biliyorsunuz ki. on birinci bölümde bakalım neler olacak. Ben de sizin gibi merak ediyorum. Eğer Stumble Guys'ın on birinci bölümünün gelmesi istiyorsanız bu videoya yedi like atın. Eğer bu videoya yedi like gelirse arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musunuz? yedi Allah, basket attılar. yedi like gelirse hop yedi like gelirse bu videoya e, dünkü, dünkü Stumble Guys videom üç like almış maalesef. üç dört beş like almış, çok az. Yani üç like ne abi ya? Ben on like istemiştim. Ay, o yedi ya da altı like istedim. Siz üç like attınız. Yani bu videoya dokuz like bekliyorum. Eğer dokuz like gelirse, pardon yedi yedi. yedi like gelirse bu videoya. Bu arada kim beni izliyor merak ediyorum da olsun. Hop, atamadınız ezikler. Ama ben sizi var ya ya. Bu kadar güçlü çıkamazsınız. Bizi peşliyorlar. Zaten ben bu haritada oynamayacaktım. Boş. Bu haritada nasıl oynuyorum size gösterecektim. Ama bu haritada bayağı bokum. Ne noob'um. Aslında ben bu kimse haritalarda proyum. Yani bu yerde noob'um sadece. Baksana oğlum ya, bunlar çok sıkıntılı oluyor. Bir de takım arkadaşlarımız güçsüz yani, orada Gale e, varken bize gelenlere bakın ya. Surge ne abi ya? Surge bu haritada. Noob. Hop. Hoppa.
Ha bak bu çok iyi bu arada. Ama zaten benim amacım bir bir şovu yapmak. O yüzden de lazımsız. Hop. Hop hop. Uf, balonum musun be? Neyse zaten hakkımız bitti. Kaç elmas istiyor? Hiç elmas harcamak istemiyorum. Tamam, kimlerinde de Spike açılıyormuş. O zaman hemen tek hesaplaşmaya girelim. Bu arada Dynamite'ı yirmi beş yapma videosu gelecek, bekleyin. Arkadaşlar Yusuf geldi şimdi. Al. Zaten ben de Spike alacağım. Aslında Crow değil. Crow'da almak istiyorum.
Abi Spike daha iyi.
Spike alacağım. Burada tabii ki de Grom. Ee, burada Gray alacağım. Biliyorsunuz ki Gray güncellendi ve çok iyi vuruyor.
Güncellendi mi? Ben oyuna girmiyorum arkadaşlar.
Atışları falan çok güzel.
Oo, gümüş bir yapmışsın.
Tabii.
Hayırlı olsun.
Yunus'a gösterdim. Ee, bekleyin arkadaşlar. Evet. Bu arada yakında Dynamite Show'u da gelecek. Ve Dynamite yirmi iki rütbe oluyor.
Abi bunun şarjı var. otuz dört.
Yusuf, Yusuf.
Bak bir.
Bakma bakma. Bak yirmi iki rütbe olacak. yirmi beşe kadar taşıyorum.
Abi ben de Eziz'in Eziz'in telefonundan gireyim mi, ikimiz oynayak mı?
Evet maça girdik. Bu arada Spike var. Ama abi Spike'ın tek güzel yanı biraz güçsüz ya. Ama maxladığımızda iyi güç, güçleniyor.
Biliyor abi.
Maxladığımızda güçleniyor.
Bugün yirmi ikisi değil.
Hayır oğlum.
Arkadaşlar Ramazan bayramında şey oluyor.
Sahur yayını gelecek bende. Gece on birde başlayacağım. üçe kadar sahur yayını yapacağız.
Arkadaşlar bu arada Ramazan bayramında para veriyorlar.
Ee, belki Yusuf da. Yok. Ha, doğru.
Evet.
Doğru ama ben
Arkadaşlar babaannemiz biz söylemeyeyim.
arkadaşlar ben Ramazan bayramında bak bak. Ramazan bayramında
Herkesten para toplayıp telefonu ben.
hayır iftar saatine kadar yani saat birde canlı yayın yapacağım. İs-, ezan okunana kadar yani iftar yok, Brawl Stars oynayacağım iftara kadar.
Abi kardeşi falan da mı göstereceğim? He.
Geceleri de gece on, on buçukta başlayacağım.
Abi sen hangi kulüptesin?
Gecelere kadar ha?
Hangi şey mi? Oyun proje ha. O zaman ben de girerim. Kaçta?
Neye kaçta?
Ben de girerim. Brawl Stars'a ikimiz oynarız.
Neyde?
Sahur.
Evet. Sahur, sahura kadar. Ama belki ben bir ikilerde uyuyabilirim.
Ama uyuyabilirsin. Uyuyabilir arkadaşlar Yusuf bu arada.
Arkadaşlar ama bir ikileri kadar kadar dayanabiliyorum ben.
Evet. Zaten if, sahur ancak üç buçuk dörtte çalar. Yani evde olsa.
Hayır. Üçte kalkıyorum.
Hı.
E sonra dört, dörde kadar yemek falan hazırlıyoruz. Sonra yok. Üç, üçte kalktığın için yemek hazırlıyorsun, sonra onu yiyorsun dörde kadar.
Ama saati geçmiş olabilir ha.
Hayır, dörde kadar yemen gerek. Dörde kadar yemezsen bırakıyorum.
Doğru ya. Neyse.
Abi ben de antrenör var.
Çok konuştu arkadaşlar Yusuf.
Niye?
Yusuf video uzuyor çünkü. Okul saatim de geliyor bu arada on iki kırk.
Arkadaşlar bende Ronaldo var. Ben gitmeyeceğim, ayağım ağrıyor.
Erken er, gitmiyor mu bugün okula?
Hayır.
Ben ben de mi gitmesem?
Gitme ama.
Oğlum gideyim ya. Öğretmen sınavda kopya verecekmiş bize. Dün dedi. Çocuklar sınavda.
Abi elmas kart verdim.
Hayır. Arkadaşlar öğretmen bize dedi. Salı günü gelin çocuklar, size sınavda hangi sorular çıkacak onları yazacağım size ve size yaptıracağım nasıl yapıldığını, en azından kopya vermiş olurum diyor. O yüzden bu ihtimali kaçırmamam gerek. Kopya verecek bildiğimiz öğretmenin. Bu arada size de kopya veriyor mu yorumlara yazın. Şöyle cam basalım. Bir bir daha yeni açtım, direkt yedi seviye yaptım. Çünkü ben her gün e, altına biriktiriyorum tabii. Hop. Evet. Şu. Abi benim oyun arada sırada bug'a giriyor. Ee, videosu şey yapıyordum. Ee, Lu'ya vuruyordum. Lu'ya vurulmuyor abi. Lu'ya vuruyorum, canı gitmiyor. Yok. Canı gitmiyor Lu'nun. Yani bildiğiniz e, canı gitmiyor. Duvara vuruyormuşum demek ki. Ki o yüzden bu arada bayağı kastık. Neyse o zaman bu kupa kazmamızın da sonuna gelelim. Bir bir şovu yaptık. Yarın bu arada yorumlar yazın hangi şovu yapalım.
Arkadaşlar ben de girip ben de oynayayım mı abimle?
Evet. Ee, aslında ben Dynamike şovu
Ben Mortis Show'u ben Mortis Show'u sende Dynamike.
olabilir. Hem Dynamike'i yirmi beşe kadar toplatırız. Ha bir de sahur ve iftar yayınlarımız da var. Belki ben sahurda şey yaparım.
Ama bende de olacak. Abi sen çabuk uyuyorsun ama.
Ben aslında dün gece uyumak istemiyordum. Gece de uyumak sevmiyorum. Sevmiyorum. Arkadaşlar belki iftarda Dynamike, sahurda da ne bileyim Bibi falan kasabiliriz.
Arkadaşlar ama ben video çekmeyeceğim.
O zamana kadar Bibi on on beş rütbe olur. Çünkü ben bir karakter açtım hemen onu on rütbe yapıyorum bir günde. Onu yedi seviye yaptım mı bitiyor arkadaşlar. Stu'da da öyleydi. Stu'yu ilk açtığımda E, yedi seviye yaptım. Sonra direkt on üç rütbelere kadar taşıdım. Yeni açan karakterler zaten böyle.
Abi suda zaten vardı sende.
Onlar yok.
He, Grofak'ta.
O zaman görüşürüz.
Videoyu kapatalım.